Adam normal sıradan ömründe hiçbir şey duymamış. Sabah işe eve, evden işe mide ihtiyacını gidermiş bir insan yani kendine göre. Şimdi bu adamın karşısına alıyor. Adam diyelim diyor işte askerlik zamanım geldi falan. Askere gitmek küfür diyor. Adam dakika bir gol bir. Adamın gözleri şöyle oluyor zaten. Askere gitmek niye küfür? Yani vatan, millet, Sakarya, şehitlerimiz, işte kanla sulanan bayrak. Şimdi adam böyle görmüş yani. Hiçbir şey yok adamda. Sen askere gitmek küfür, askere gitmek peygamber ocağına gitmek diyor adam. Annem mevlüt verecek ben askere giderken diyor adam. Aradan biraz geçiyor ya işte AK Parti'ye oy verdik maşallah o da iyi oldu falan. İşte işler çok güzel gidiyor, sosyal hizmet geldi, sağlık hizmeti geldi. AK Parti kafir, AK Parti'ye oy verenler de kafir. <laughs> Dakika iki gol iki. Şimdi bunlar hepsi haktır. Fakat ne değildir? Bunlar davet usulüne aykırıdır. Bu anlatılanların <coughs> hepsi haktır. <coughs> Kesinlikle yanlış değil.